Merhaba arkadaşlar. Ee, bu güzel BİM marketten almış olduğum süt ağacımı Trigona. Bunu ekmek istiyorum bugün. Şöyle bahçe marketten almış olduğum bu küp saksının içerisine onu ekeceğim. Böyle bir yakıştırdım. Birazcık belki bir boy büyük gelmiş olabilir ama yapacak bir şey yok. Başka uygun bir saksım yok şu an için. Bunu da ona ben bir yakıştırdım. Hani böyle bir uyumlu geldi bana. Şimdi ben bunu bir güzel bunun içerisine ekeyim. Toprağımı hazırlayayım. Ektikten sonra zaten tekrar videoyu devam ettiririm. Şöyle dibinde gördüğünüz gibi çok büyük bir drenaj deliği var. Altından topraklar fazla akmasın diye böyle bir tül parçasını içerisine kesip yerleştireceğim. Aynen bu şekilde. Üzerine de hemen toprağımı ilave edeceğim. Şöyle dedim ki bugün bunu ekeyim. Aynen böyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Altta tül kalsın ki çok fazla drenaj deliğinden toprak etrafa yayılmasın diye onu o şekilde yaptım. Şimdi ben bunu dediğim gibi ekeyim. Videoyu birazcık duraklatayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, gayet de güzel oldu. Güzelce de ektik. Şöyle. Tabii bunu balkonda bırakmayacağız. Bu içeriye gelecek olan bir arkadaş. Çünkü bunlar soğukları hiç sevmiyorlar. Yazın yakıcı güneşten de hiç hoşlanmıyorlar. Yani ev içerisinde bakmak istiyorsanız kaktüs sukulent tarzı bitki, bu süt ağaçlarını öneririm sizlere. Gayet de gö- gösterişli de oluyorlar. Yani epeyce bir, nasıl söyleyeyim, boylanıyorlar. Böyle bir metreyi aşan süt ağaçları var, görüyorum ben. Çok güzel ama gerçekten çok tatlı oldu. Ben de içeriye, salona, aydınlık bir yere koyacağım onu artık. Evet, bu, bu halloldu ama daha bunları ekmedim. Nereye ekeceğimi de inanın ki hiçbir fikrim yok. Bir yerlere sıkıştıracağız bu güzellikleri de. Bunlar da çok tatlılar, çok güzeller. Bunları da bir yerlere sıkıştıracağız. Daha bunun bakımı yapılmadı. Onun bakımı yapılacak. Şöyle bir şu cam önündeki güzellikleri de sizlere bir göstereyim. Hazır çekim yapıyor iken böyle tatlı bir akşam üzeri ama hava nasıl soğuk, böyle baya baya ayaz, yani buz gibi bir hava var İstanbul'da. Çok şükür ki lodos yok. Lodostan bezmiş vaziyetteyim. Balkon birbirine giriyor lodos olduğu zaman. Ya vallahi çok güzel oldu. Çok çok beğendim. Çok yakıştırdım.
Şöyle. Bu taraftakilerini de göstereyim. Bakın görüyorsunuz ben daha dikenler taçlarımı içeriye almadım. Geçtiğimiz günlerde eksi iki dereceye kadar İstanbul'da ani böyle bir soğuk hava akımı geldi. Yani almadım içeriye. Yapacak bir şey yoktu o anda. Hiç de bir şey olmadı. Yani Allah'ın izniyle böyle bu şekilde atlattık diye düşünüyorum. Bakalım. Tabii çok kara kış geldiği zaman mecbur alacağız içeriye. Hani o riski göze alamayabilirim ben de. Ama bir risk aldım. Yani hiç de bir şey olmadı. Görüyorsunuz ki bayağı dayanıklılar yani. Çok çok dayanıklılar hem de. Gördüğünüz gibi de her yeri de full çiçekli. Bayağı şiddetli lodosla birlikte yağmur balkonun içine girdi. Balkonu yıkadı resmen yağmur. Yani camlar, kapılar, böyle her yerimiz yağmur suyuyla bolcana yıkandık. Tabii epeyce bir ortalık berbat oldu. Fırtınada, lodosta çok devrilen saksılarım oldu. Temizledik ama artık ben alıştım diyorum. Aşkın gözyaşlarımın maalesef hiç gözyaşı kalmadı. Tabii lodos, fırtına hepsini tek tek fırlattı attı vallahi. Hiç pıtır pıtır gittiler. Hiç gözyaşı kalmadı. İnşallah tekrardan çıkarlar. Ay tespihimin de çiçekleri başladı açmaya. Çok güzel kokusu var arkadaşlar. Böyle karanfili andıran, tarçın karanfil arası çok güzel tatlı bir kokusu oluyor. Tesbih sukulentlerin çok güzel. Onları da çok seviyorum. Evet. Gitgide kızarıyor bakın. Daha da kızaracak. Şu, şu çok tatlı oldu. Bunun saksısını değiştirdikten sonra pek bir mutlu oldu o güzellik. O aslında e, tek bir gövdenin üzerinde bir sürü e, rozetlerden oluşan, ne deniyordu ismine? Şimdi bir anda kaldı gitti aklımdan. Yani onu da çok beğeniyorum. Çok güzelmiş. Bak gelmedi aklıma. Burada da Fred Eves'im. O da büyümüyor büyümüyor diyordum ama baya baya o da kendini toparladı. O da büyümeye başladı. Yani işte böyle arkadaşlar. Şurada Nilüferciğimin bana hediye ettiği kaktüslerim var. Daha var, daha bir sürü. Burada kaktüslerimi de göstereyim. Onlar da buradalar. Bu da Nilüfer'in bana hediyesi olan kaktüsüm. Şurada da mesela bir tane onun bana hediye ettiği kaynana dili kaktüsümüzden var. Yani birazcık çiçeklerde azaltmaya gitmem gerekiyor diyorum ama bir şekilde de azaltamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu, bu da hobi böyle bir şey işte. Edindikçe edindik türlerimizi. Çoğalttıkça çoğalttık.
Yani çok güzel değiller mi arkadaşlar? Yani bilmiyorum, bir tek ben değilim herhalde böyle diye düşünüyorum. Ya bu çok güzel oldu. Bunu salonda bir yere konumlandıracağız artık, bakalım. İnşallah güzelce büyür. En kısa zamanda bu büyük aşkın gözyaşımın toprağına birazcık saksına ilave etmem lazım. Taze toprak ilave etmem lazım. Şu dibine düşen gözyaşlarını almam lazım. Aslında tabii gönül ister ki bunu daha büyük bir saksıya ekip daha da güzelleştirmek ama dur bakalım ne yapacağız. Yer imkanımız kısıtlı olduğu için mesela şu e, kıvırcık olan para ağacımı da aynen şu saksıdan bir tane daha alıp mesela eksem çok daha güzel gelişim gösterir diye düşünüyorum. Çünkü epeyce bir artık saksıyı doldurdu, tamamladı. Ama işte saksı büyüdükçe yer çok kaplamaya başlıyorlar. Çeşit tür çok olunca da birazcık sıkıntı oluyor dostlar. Ah yerimiz olsa vallahi neler neler alacağız yapacağız da işte yer sıkıntısı. Balkonda ancak bu kadar bu hobi yapılabiliyor arkadaşlar. Bahçe, bahçe ortamı şart. Böyle güzel bir bahçem olsa ona bir de güzel küçük bir sera yaparım. Mis gibi işte. Serada bunları büyütürüm ama bakalım hayaller, hayatlar. Hiç mi belli olmaz valla. İnsanın karşısında şans neler çıkacak, neler gelecek hiç belli olmaz. Evet arkadaşlar. Ben artık videoyu burada kapatayım. Ellerim dondu. İnanılmaz bir soğuk var. En kısa zamanda da videomu editler sizlerle paylaşırım. Çünkü ara ara durdurmak zorunda kaldım. Bakalım güzel bir şekilde videoyu sizlere sunarım diye düşünüyorum. Hepinize izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.